Kahve öğütücüsü gibi.
Evet.
E, portakal kabuğu, bir limonun portakal kabuğu.
E, dut kurusu gerçekten çok iyi bir e, şeker kaynağı.
Evet ama ama yani bunlar evet iyi şeker kaynakları ama hepsi kaçamak.
E, evet, buyurun.
Yani rafine şekeri hayatımızdan atıyoruz diye her gün de böyle atıştırmalıklar yemememiz gerekiyor. Hep denge olması gerekiyor. Çünkü sonuçta hepsi kan şekerimizi çıkartıyor. Öyle veya böyle.
Tabii ki, tabii ki.
Onu da artı bir parantez söylemek istiyorum.
Yani kontrollü e, yapmak lazım hele şeker hastalarının.
Kontrollü. Kesinlikle. Evet.
E, ama çok güzel bir bilgisi var. Hem ya yumurtaymış o, hem portakal hem şey mi kullanıyorsun dedim.
Evet, e, iki çorba kaşığı pekmez kullanıyorum.
Evet.
Bir çay bardağı zeytinyağı, e, iki bir çorba kaşığı tereyağı ve e, böyle karabuğday patlakları var. Bu karabuğdaylar da hem lif bakımından hem de protein bakımından zengin olduğu için kullanıyorum. Yani eski bildiğimiz bisküviler yerine bunu kullanıyorum aslında.
Kara buğday patlağı.
Karabuğday patlağı.
Aa, hiç bilmiyordum.
İçine de istediğiniz bir sütü koyarsınız ama ben şey kullanıyorum.
Evet.
Hindistan cevizi sütü veya kendi yaptığım evde badem sütünü.
Ha, tamam.
Aynen. O sırada şuna bakayım, bir çevireyim.
Bir tane görelim diye şey yaptım.
Evet. Birazcık daha olacak. Yavaş oluyor galiba.
Evet, olmaya başladı şimdi gördüm.
Evet, şu büyük bir şeyle alalım.
İstersen dursun biraz daha.
Birazcık daha dursun.
Dursun.
Birazcık daha dursun.
Ee,
Heh, o sırada buna geçebiliriz.
evet, buna geçebiliriz. Kabın var. Şimdi önce neyle başlıyorsun?
Kabım var. Şimdi ilk önce
Peki, e, şimdi şu badem sütü veya Hindistan cevizi sütü olmayabilir evde.
heh, normal süt kullanabilirler. Hiçbir sıkıntısı yok.
Tamam, onu. Evet.
Şimdi ben bu kara buğday patlaklarının birazcığını böyle e, un ufak ettim ki bisküvit haline getirdim.
O kabı şu tarafa doğru alsak çok memnun olurum. Hani kap, görüntü açısından.
Tabii şöyle koyalım.
Evet.
Diğerini de böyle un ufak ediyoruz. Bunu en önemli, ben besinlerimde de mesela evde daha çok hani şey kullanıyorum, kan şekeri yükselmesin ve protein açısından iyi olsun diye kara buğday pilavını çok yapıyoruz evde. Çiğ kara buğday ve kinoayı çok kullanıyoruz. Kan şekeri yavaş yükseliyor çünkü.
Ee, evet. Evet, kara buğday gerçekten çok önemli.
Evet.
Ee, çok ekmeği falan da e, oluyor.
Önlüyor ama ekmeği aslında en önleyecek şey ne diye sorarsanız kesinlikle sebze tüketimimizi arttırmak.
Evet.
Yani sebzeyi aslında evimizi silip süpürüyoruz ya, nasıl evimiz temizleniyor? Sebzeyi de öyle düşünmemiz lazım. Hep renkli besinler yiyeceğiz ki içimiz temizlensin, bir ışıldayalım, pırıldayalım. Bize tokluk sağlıyor çünkü.
Evet, doğru, doğru. Ee, yalnız çok, şimdi yaptıkça ne koyuyorsun onu?
Ceviz koyuyoruz. Yarım paket ceviz kullanıyorum.
Bu kara buğday, buğday patla, ben de bilmiyorum.
Patla. Evet.
Marketlerde olan bir şey mi?
Marketlerde var. Aynen.
Olan bir şey. Tamam.
Organik kara buğday patla. Markasını söylemiyorum.
Tabii ki söyleme.
Ve bulursunuz.
Evet.
Cevizlerimi koyuyorum. Şöyle. O, o sırada buna bakıyorum.
Ah, bölündü. Bu tarafı da oluyor.
Evet.
Rengi çok güzel oldu.
Rengi çok güzel gerçekten. Ee, pancar da çok çok önemli.
Şöyle olsa. Çok çok faydalı. Çünkü pancarı çok unutuyoruz.
Evet. Bir dakika acele etme, kamera görsün.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Ee, görelim.
Şimdi fındıklarımızı koyuyoruz.
Ee, o patlağı koyduk.
Evet, cevizimizi koyduk.
Şeyi, kara buğday, cevizini koyduk.
Şimdi fındıkları koyuyoruz.
Fındıkları koyuyorsunuz. Evde ne varsa, ceviz varsa sadece ceviz.
Şöyle. Evde, evet, fındık koyabilirsiniz.
Hani şu sıra çünkü.
Yok, hiç önemli değil. Badem isterseniz badem koyabilirsiniz. Ben bu ara böyle yapıyorum.
Evet.
Zeytinyağımı koyuyorum. Zeytinyağının gerçek zeytinyağı olması önemli. Asit oranı önemli. Soğuk sıkım olması mühim. Bir çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Kakaomu ekliyorum. elli gram ham kakao.
Ee, şimdi siz evinizdeki malzeme, atıyorum zeytinyağınız kalmamıştır.
Evet.
Oraya ne çiçek yağı da koyabilirsiniz değil mi? Yani şimdi şu ara için söylüyorum bunu.
Yani en sağlıklısında, evet. E, evet, çünkü önemli olan bu evlerimiz, ben hep şifa merkezi diye anlatıyorum. Kendi mutfağımızı laboratuvar gibi görüp elimizdeki malzemelerin en iyisiyle yapmaya çalışıyorum. Yani illa mükemmel olmak zorunda değil. Ne varsa, aynen ne varsa.
Şu ara, şu ara özellikle hani şimdi dut kurusu.
Aynen. Bu dut kurusu elli gram. Bunu da evde çekip getirmiştim. Bunu da ekliyorum. Şöyle. Sonra bunların hepsini karıştıracağım. Pekmezimi ekliyorum.
Tamam.
Pekmez de iki çorba kaşığı.
Tamam.
Yani bunların hepsi işte rafine şekerin yerine alternatifler.
Tamam.
Portakal kabuğu, bir portakalın kabuğu.
Güzel.
Bunu da şöyle, bu portakalın aromasını çok seviyorum.
Aa, bu çok güzelmiş. Çocuklara bunu yaparsınız.
Evet. Hem de pişmiyor.
Evdeki malzemelerle siz.
Evet. Üç tane yumurta var. Üç tane yumurtanın sarısı.
Bu pişmiyor mu? Yumurta var.
Pişmiyor. Pişmiyor. Ama mozaik pasta hep böyledir zaten.
Ama pişirirdik, bir şey yapardık ya da koymazdık.
Yok. Hiç pişmiyor. Pişmiyor. Ama zaten hep yumurtalarımızı nereden aldık?
Allah, şimdi yazarlar. <laughs>
Ama mozaik pastalar hep böyle. Bunu böyle içine koyuyorum.
Yumurta koy, koymuyorduk. Yumurtayı ya da şeyiyle pişiriyorduk yumurtayı.
Neyiyle?
Hatırladığım kadarıyla. Ee, kakaosunu pişiriyorduk ya, hatırlamıyorum şu anda nasıl yapıyorduk ama.
Şöyle Hindistan cevizi yağını, Hindistan cevizi sütünü koyuyorum. Evde ne sütleri varsa olabilir.
Tamam. Evet.
Şöyle. Bunu karıştıracağım. Karıştırmadan önce buna bakalım. Hı, bu da oldu. Hop. Şöyle. Bakın.
Ya bayağı güzel bir şey oldu o. Bayağı güzel.
Görüyorsunuz bu çok puf bir şey oldu. Böyle. Şöyle bir şey.
Tamam, gayet güzel.
İste, bunu isterseniz kesebiliriz.
Gayet.
Şöyle.
Siz bana geldikçe ben biraz sonra stüdyonun öbür ucuna doğru gideceğim.
Ah, şöyle gayet pofuduk bir şey.
Ee, süper akıllı bir şey. Belki onun da içinde neler varı bir kere daha tekrar ederiz birazdan.
Bunu aynen bunu brokoliyle de yapabilirler, ıspanakla da yapabilirler, pazıyla da yapabilirler. Aklınıza gelebilecek her şeyle yapılabilir bu. İstediğiniz rengi verebilirsiniz.
Yani ana maddesi nohut. Şöyle bir çay bardağı ya da bir avuç dediğimiz nohut.
Aynen.
Ben yapacağım, çok güzel bir şeye benziyor.
Çok güzel oluyor.
Evet.
Bunları karıştırıyoruz. Yağımız eridi o sırada. Yağımızı alıyoruz.
Hı.
Bir çorba kaşığı tereyağı.
E, filizlenmiş nohutunu haşladın mı?
Haşladım ama haşlamaya da bilirsiniz. Ama ben